Gelenek şudur bizde, sıvacının oğlu sıvacı olur, boyacının oğlu boyacı olur. Bizim ailemiz bu geleneği kırdı. Fransızca konuşan bir hanımefendi ayağıyla bizim kültür varlıklarımızı karıştırarak bir şeyler almaya çalışıyordu. Bu benim çok ağrıma gitti. Sanat eserleri bir yatırım aracı değildir. Topladığım eserler benim ulusal kimliklerim, benim geçmişim, benim tarihim. Onu korumak benim görevim. Ben buna değer biçemem. Bu köyün ismi Büyükbürüngüz, eski ismi Ulu Bürüngüz. Burada doğdum 1953 yılında. İlkokulu burada okudum. Köy ilkokulunda okudum. Gelenek şudur bizde, sıvacının oğlu sıvacı olur, boyacının oğlu boyacı olur, tüccarın oğlu tüccar olur. Bizim ailemiz bu geleneği kırdı, dayımla kırdı. Benimle de devam ettirmek istedi. Bunun için de biz benim ortaokul, lise ve üniversite eğitimi için İstanbul'a yerleştik. Üniversiteye kadar İstanbul'da okudum. Daha sonra üniversitede kaldım. Bir 4 sene asistanlığım oldu. Daha önce başlayan hobilerim vardı. Hobilerimle bütünleşerek şu anda emekliliğin keyfini çıkarıyorum. Üniversitede asistanken Beyazıt Camii, Beyazıt Camii'nin avlusu keyifli bir mekandır. Çay bahçesi vardır ve çok geniş bir avlu. Avluda da kilimlerin üzerinde Osmanlı ve Selçuklu sanat eserleri satılır. Söylediğim yıllar 74'lü yıllar ve eserlerin çok çıktığı yıllar. Çay içiyoruz arkadaşlarla. Bir Fransızca konuşan bir hanımefendi Ayağıyla bizim kültür varlıklarımızı karıştırarak bir şeyler almaya çalışıyordu. Bu benim çok ağrıma gitti. Bir miktar öfkeyle başlayan bir süreçtir bu. Maaşımın yarısını, bekardım da o zaman, buna ayırmaya başladım. Ve geleneksel Osmanlı sanatlarından hat sanatının girişi diye tanımlayacağımız gelirime uygun eserlerle koleksiyona başladım. Daha sonraki koleksiyoner hayatımda da hat sanatı koleksiyonlarımın omurgasını oluşturmuştur. Daha sonra da süreçlerde de farklı alanlara girerek koleksiyonu daha fazla genişletmeye çalıştım, hedefledim. Koleksiyon yapmaya karar verince iyi bir koleksiyonerin öncelikle teorik bilgilerinin çok iyi olması gerekiyor. Konusuna hakim olması gerekiyor. Bunu yapabilmesi için de temel ve ciddi bir kütüphanesinin olması gerekiyor. Bu kitaplarla teorik bilgisini geliştirdikten sonra bu yeterli değil, eserlerin kendisiyle tanışması gerekiyor. Bunun için de müzelere gitmesi gerekiyor, sergilere gitmesi gerekiyor, koleksiyonerlerle sohbet etmesi gerekiyor ve anlaşabileceği 2 veya 3 tane antikacı satıcı belirlemesi gerekiyor. Çok fazla dağılmadan. Onlarla sohbet etmesi gerekiyor. Bunu sağladıktan sonra yapacağı koleksiyonun çerçevesini çizmesi gerekiyor. Ben neyi bir araya getireceğim? Burada benim önceliğim hat malzemeleri ve hat sanatıydı. Koleksiyoner ve koleksiyonerlik veya sanat eserleri bir yatırım aracı değildir. Öncelikle onu söyleyeyim. Bu şekilde değerlendiren kişiler de koleksiyoner de değildir, koleksiyonerlikle de ilgisi yoktur. Bunlar bizim ulusal kimliklerimiz. Topladığım eserler benim ulusal kimliklerim, benim geçmişim, benim tarihim. Ben buna değer biçemem, biçmemem de gerekiyor. Ve bunu aldığım eserleri bir yatırım gibi de görmemem gerekiyor.
Bunları maalesef devletimiz yeterince sahip çıkamadığı için bence herkesin kendi mali gücü ölçüsünde bu kültür varlıklarımıza sahip çıkması gerekiyor. Ben tamamen sahip çıkma düşüncesiyle bir araya getiriyorum. Aldığım eserlerin hiçbirinin fiyatını da aldığım tarihte TL olarak, dolar olarak, memnun olarak da yazmadım. Çünkü benim için o bir yatırım aracı değil. O bir kültür varlığı, o benim geçmişim, o benim kimliğim. Onu korumak benim görevim, onu toplumla paylaşmak benim görevim. Onu bendeki bilgileri ve belgeleri paylaşarak toplumu bilinçlendirmek benim görevim. Yurt dışına gittiğimiz zaman zaten ilk işimiz çoğu insan alışveriş veya farklı amaçlarla gidiyor. Biz gittiğimiz zaman müzeleri gezmek oluyor. Bence gerçek bir Türk insanının da ulusal değerlerine sahip çıkmak isteyen bir kimliğe sahip vatandaşın da bunu yapması gerekir diye düşünüyorum. Artık Türkiye'nin kimlik yapısının o düzeylere gelmesi gerekiyor. Fakat onu da göremiyorum açıkça söyleyeyim. Şimdi eserlerimizin gerek etnografik, etnografik derken taşınabilir kültür varlıklarını kastediyorum. Gerek arkeolojik, arkeolojik derken de genellikle toprak altında Bizans, Roma ve daha geri dönemlere giden eserleri kastediyorum. Arkeolojik ve etnografik eserlerimizin, bizim kültürel varlıklarımızın, bizim kültürel değerlerimizin ve kimliklerimizin çok büyük bir bölümünün maalesef ve halen de yurt dışına gönderildiğini veya kaçırıldığını üzülerek görüyorum. Bir miktarda bu öfkeyle kendi imkanlarım ölçüsünde kendi bünyemde ve Türkiye'de bunları tutmaya çalışıyorum ki ben sadece arkeolojik eser değil, etnografik eserler topluyorum. Çünkü diğerinde maalesef bir takım kısıtlar var, yasal bir takım engeller var, süreçler var. Onlarla da açıkçası uğraşmak istemiyorum. Osmanlı dönemine baktığımız zaman veya 1800'lere baktığımız zaman şimdi Avrupa'da Arkeolojik eser diye tanımlayacağımız eser yok. Avrupa'nın tarihine baktığımız zaman en eski Roma'yı görürüz. Gerisi yok. Ama bizim coğrafyamıza baktığımız zaman, Osmanlı coğrafyasına baktığımız zaman milattan önce 7000'lere, 8000'lere, 10.000'lere kadar uzanan bir süreç var. Ve o süreçlerden intikal eden kültür varlıkları var. Arkeolojik eserler var. Şimdi Batı'da sanayileşmeyle birlikte koleksiyonerlik ön plana çıkmaya başlıyor. Arkeoloji bölümleri üniversitelerde oluşmaya başlıyor. Arkeologlar üniversitelerden mezun olmaya başlıyor. Fakat arkeologların çalışacağı alanlar yok. Alan neresi? Osmanlı coğrafyası ve Osmanlı coğrafyasına geliyorlar bunlar. Arkeolojik kazı yapmak için. Artı farklı amaçları da var. Fakat o dönemki yönetim de gereken duyarlılığı maalesef göstermiyor. Gereken titizliği maalesef göstermiyor. Hatta özel anlaşmalar yaparak işte çıkardığınız eserlerin yüzde atıyorum 40'ı bizde kalsın, %60'ını siz yurt dışına götürün gibi yaklaşımlar da sergiliyoruz. O kapı açıldıktan sonra da adam %60'ını değil, çıkardıklarının çok büyük bölümünü bizlere göstermeyerek ve hissetmeyerek yurt dışına gemilerle, teknelerle maalesef çıkardılar. Şu anda Avrupa'daki ve Amerika'daki geleneksel büyük müzelere baktığımız zaman arkeolojik eserlerin hemen hemen %80'i Osmanlı coğrafyasından kaçırılan eserlerdir. Şöyle bir iyiliği var, iyi koruyorlar. Gittiğim zaman yani gıptayla da seyrediyorum. Mesela Bergama Tapınağı'nı buradan almışlar, götürmüşler. Ki tapınak dediğim herhalde 600-700 metrekarelik bir alana oturan herhalde bir 50-60 metre yüksekliğinde görkemli bir tapınak. Bizde sadece temelleri kaldı. Biz o temellerle övünüyoruz şu anda. O tapınağı buradan modüler bir şekilde götürüyorlar. Almanya'da Bergama Müzesi'nde sergiliyorlar ve fanus içine almışlar. O şekilde sergiliyorlar. Bir bütün olarak orada görebiliyorsunuz. Onu gördüğünüz zaman da yani hem üzülüyorsunuz hem seviniyorsunuz. Çok farklı bir duyguyla karşı karşıyasınız.
Bu evin en anlamlı ve benim için en özel köşelerinden birisi burası. Osmanlı'nın muhteşem Osmanlı'nın gücünü temsil eden Tuğra hakikaten çok güçlü bir imparatorluk, çok büyük bir imparatorluk, çok geniş bir alana hükümdar olmuş. Fakat son dönemlerde her imparatorluğun başına gelen gibi hem iç kavgalardan hem dış güçlerin etkisiyle zayıflayan, parçalanan bir imparatorluğa dönüşüyor. Ve geldiğimiz nokta Kurtuluş Savaşı öncesi bu Anadolu'da yapılmış bir tablo. İç Anadolu muhtemelen, çünkü mimarisi onu gösteriyor. Bir köylü, yoksulluk diz boyu, çaresizlik diz boyu ve yama yama üstünde var. Gelinen noktayı gösteriyor. Parçalanma sürecine girmiş bir Anadolu. Bir din adamı bu durumu görüyor ve yakarıyor Allah'a bizi bu halden kurtar diye. Çaresizliğin geldiği noktalardan biri. Bu bir tabağa resmedilmiş kara kalem tablo yine. Arka fonda Türkiye haritası ve Sevr var burada. Dikkatle bakarsanız Sevr'in işgal edildiği bölgeler gösteriliyor. Ve yas tutan bir Anadolu anası. Başında fesi var, feste ay yıldızı var, elini yüzüne koymuş, kara kara düşünüyor, yok mu bizi kurtaracak diye. Ve son nokta, gelinen nokta, bu Kurtuluş Savaşı'nın simgesi. Omuzunda mermi taşıyan bir Türk anası, düşmanı gözetleyen bir Mehmetçik, kanıyla cephane taşıyan bir köylü ve buna liderlik yapan bir devlet adamı ve kurucu liderimiz Atatürk ve gelinen son nokta bayrağımız. Ve burada da Türk'ün gücü yazıyor. Umarım tekrar bu süreci, bu sefaleti yaşamayız.